Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri. Buyurunuz Sayın Yeniçeri.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Disiplin Kanunu tasarısı üzerinde şahsım adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Anadolu'da bir tabir var. Sürü elden gidince alaca dana hesabı yapılmaz. Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik saldırı, itibar infazı ve tutuklamaların alabildiğine devam ettiği bir zamanda bunca subay hapishanelerde bulunduğu bir anda disiplin yasasıyla uğraşmak biraz artistik bir yaklaşım biçimi oluyor, biraz fuzuli bir yaklaşım biçimi oluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili manzarayı umumiye şöyledir. Genelkurmay eski başkanı İlker Başbuğ, terör örgütü mensubu ve terör örgütü kurmaktan Silivri'de tutuklu. Yine Genelkurmay eski başkanlarından Işık Koşaner'in en mahrem yerlerde sarf ettiği sözler çarşaf çarşaf medyada yer almış ve yayınlanmıştır. Her altı generalden birisi tutuklu olarak hapishanede bulunmaktadır. Silah arkadaşlığının gidip yerini ihbar ve itham arkadaşlığının aldığı bir olgu ile Türk Silahlı Kuvvetleri karşı karşıyadır. Türk Silahlı Kuvvetleri belgeleri bavullarla karargahlardan dışarıya taşınan, ihbar ve ithamlarla yıpratılan bir silahlı karargaha sahip duruma ve konuma gelmiştir. Kendi hukukunu koruyamayan bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ülkeyi nasıl koruyacağını vicdan sahibi herkese buradan yüksek sesle sormak istiyorum. Acaba bu ihtiyaç mıdır ki Türk Silahlı Kuvvetleri kendi hava savunma sistemini koruyabilecek bir durumda değil de Suriye gibi bir ülkeye, kolu kanadı kırılmış, kendi içerisinde çelişkili bir ülkeye karşı Amerika Birleşik Devletleri'nden, NATO'dan ve diğer ülkelerden patriotlar ithal etmeye kalkıyor. Ve oradan gelen Hollanda askerlerinin Srebrenica'daki yapmış oldukları ortadayken bunu biz gerçekleştirmiş oluyoruz. Karşımızda milli mukavemeti kırılmış, her türlü istihbarat ve şer operasyonuna açık bir silahlı kuvvetler var. Eli kolu bağlanmış, moral ve motivasyonu tahrip edilmiş ve dağıtılmış silahlı kuvvetlerin Osmanlı tarihinde de örneği vardır. Biz 1826 yılında çürümüş Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdık, dağıttık. Bu ocak aslında kara kuvvetlerinin dağıtılması anlamına geliyordu. 1827'de de Navarin'de Fransız ve Rus İngiliz donanması donanmamızı yok etti. 1828'de Rusya'nın saldırısıyla Türkiye karşı karşıya kaldı. Ve James Brown isimli bir İngiliz zabiti bu savaşı ordusuz Osmanlı milletinin bir imparatorlukla savaşı olarak tasvir ve tarif etmiştir. Ve Sultan Mahmud sonuçta yenilmiş ve kendi valisi karşısında darmadağın olmuş, denize düşen yılana sarılır demek durumuyla karşı karşıya kalmıştır. Değerli milletvekilleri, iktidarın her türlü süslü söylemine ve abartılı konuşmalarına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin beşeri motivasyonu yoktur. Subaylar teröristle mücadelede ya da düşman karşısında bugün nasıl davranacaklarının kararsızlığı içindeler. Bugünün Türkiye'sinde PKK'nın 2 numaralı ismi eli kanlı faşist katil Şemdin Sakık'ın, PKK'nın Marmara sorumlusunun ve diğer birçok PKK'lı katilin TSK mensuplarının yargılandığı davalarda gizli açık tanık olarak dinlenmesi her şeyi özetliyor. Silivri'de tutulan kahraman subayların içinde bulunduğu şartlara üzülmeyen devlet yetkilileri dağda ölen PKK'lılar için ağlıyorsa, eli kanlı teröristleri kastederek onlara yapılan bana da yapılsa ben de dağa çıkardım sözleri ediliyorsa, bu eli kanlı teröristlerle mücadele eden silahlı kuvvet mensuplarının içine düştüğü durumunu tahmin etmek hiç de zor değil. Ve başbakan konuştu. Dedi ki neredeyse komuta kademesinde kimse kalmadı. Böyle şey olmaz. Biz Genelkurmay Başkanı'nı bile terör örgütü mensubu yapıyorsunuz. Bu morali alt üst eder dedi. Yani Başbakan Erdoğan'ın hiçbir konuşmasının bir öncekiyle tutarlı olmadığı için bu sözlerini de biz yadırgamıyoruz. Başbakan Erdoğan hem döven hem de ağlayan bir insan pozisyonuna bürünmüş durumdadır. Sanki özel yetkili mahkemeler AKP hükümeti değil de bir başka hükümet kurdu. Sanki TSK'ya yönelik itibar infazlarını AKP medyası değil de Yunanistan medyası yaptı.
Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri. Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.